Herkese tekrardan merhabalar. Bu videomuzda yaşadığımız yüksek enflasyon nedeniyle ödenmiş sermayeleri eriyen şirketlerin gerçekleştirdiği bedelsiz sermaye artırımı konusuna bakıyoruz. Haydi başlayalım. Koza Altın'ın son bedelsiz duyurusundan sonra bedelsiz potansiyeli olan şirketleri incelemiştik. Bu videoda da bedelsiz sermaye artırımı ne demek ona bakıyoruz. Sadece şirket konuşmak yerine finansal okuryazarlığımız için eğitimimiz de önemli. Bu yüzden bedelsiz sermaye artırımı ne demek ona da bakalım. Borsada bedelsiz sermaye artırımı bir şirketin borsada işlem gören hisse senetlerini artırmak için yapılan bir işlemdir. Bu tür bir sermaye artırımı şirketin mevcut hissedarlarının ortaklık yüzdesini etkilemez ve şirketin toplam sermayesi artar. Bu şirketin finansal gücünü artırır ve borç yükünü azaltmayı da mümkün kılar. Bedelsiz sermaye artırımı şirketin mevcut sermayesini çeşitli nedenlerle artırmak için kullanılabilir. Ancak genellikle şirketin borç yükünü azaltmak veya yeni yatırımlar yapmak amacıyla kullanılır. Şirket bunun için kendi iç kaynaklarını veya elde ettiği karı kullanarak sermaye artışına gider. Öz sermaye kalemi altındaki hesaplar arasında bir değişiklik gerçekleşir. Bu işlem sonucunda da şirketin daha fazla hisseye bölünmesi gerçekleşir. Neden şirketler bedelsiz sermaye artırımına gider sorusuna gelecek olursak da ilk olarak şirketlerin ödenmiş sermayesi kötü ekonomik koşullar karşısında reel bir erime yaşar. Yıllara bağlı olarak değişen enflasyon şirket sermayesinin belirli bir süre sonra düşük görünmesine neden olur. Şirketler değer düşüklüğü yaşamamak için bedelsiz sermaye artırımı yapar. Bedelsiz sermaye artırımının ikinci nedeni ise şirket eğer iyi ise şirketin daha fazla hisseye bölünmesini piyasalar genelde olumlu karşılar. Bir şirketin hisse fiyatının belirli bir seviyenin üzerine çıkması alış ve satış işlemlerinin yavaşlamasına neden olur. Bedelsiz sermaye artırımı ile hisselerin bölünmesi hisse senetlerinin alış satış işlemlerinin kolaylaşmasına katkı sağlar. Bedelsiz sermaye artırımının avantajları ise mevcut hissedarların ortaklık yüzdesinin etkilenmemesi ve şirketin finansal gücünü arttırmasıdır. Bedelsiz sermaye artırımında şirketler yeni yatırım yaparak ve sermayenin değerini yükseltmek için bu yöntemi tercih eder. Bu yöntem ile hisse fiyatları da ucuzlayacağı için hisse senetlerinin alım satım işlemleri kolaylaşır. Bununla birlikte şirket kendi kaynaklarını kullanarak enflasyon karşısında düşen sermayesini toparlar ve böylece enflasyonun etkilerinden korunmuş olur. Ancak bedelsiz sermaye artırımının dezavantajları da vardır. Örneğin şirketin değerine yönelik beklentilerin düşük olması durumunda hissedarların bedelsiz sermaye artırımına katılım oranı düşük olabilir. Bu da şirketin finansal gücünü azaltabilir.
Ayrıca bedelsiz sermaye artırımı şirketin borç yükünü azaltmak amacıyla yapılırsa şirketin faiz ödemesi artabilir. Bu da şirketin maliyetlerini artırabilir. Bedelsiz sermaye artırımı için şirketin yönetim kurulu tarafından bir karar alınır ve bu karar şirketin genel kurulunca onaylanır. Daha sonra bedelsiz sermaye artırımı için gerekli evraklar hazırlanır ve bu evraklar ilgili borsa ve kurumlar tarafından onaylanır. Bedelsiz sermaye artırımının sonucunda da şirketin hisse senetlerinin sayısı artar ve bu hisseler yatırımcılara dağıtılır. Bu hisse senetlerinin borsada işlem görmeye başlamasıyla da fiyatları düşer. Bu hisse senetleri de genellikle borsada işlem gören şirketler tarafından satın alınır. Şöyle örnek verebilirim. Bir tanesi 10 liradan 10 tane hisseniz var diyelim. Bunun toplam değeri 100 TL olsun. %100 sermaye artırımında hisse sayınız 20 adet olacak. Ama hisse değeri 5 liraya düşecek. Toplamda yine 100 TL'lik hisseniz var. Ama bu sefer hisse sayınız 10 değil, 2 kat artarak 20 olmuş olacak. Genel olarak şirkete güveniliyor ve bu sermaye artırımının ileride şirket için çok iyi olacağına inanılıyorsa hisse senedi eski değerine kısa sürede gelebilir. Böylelikle verdiğimiz örnekteki gibi hisse senedi fiyatı eski fiyatı olan 10 liraya geldiğinde sizin toplam elinizdeki para 20 hisse senedinizle birlikte 200 liraya çıkabilir. Peki bu şirketleri nasıl seçiyoruz? Burada her şirketi değerlemeye almıyoruz. Burada kriterlerimize uyan ve potansiyel gördüğümüz şirketleri öne çıkarmalıyız. Burada kriterimiz hem sermayesi düşük kalmalı hem de sürekli kar eden, büyüyen bir şirket olmalı. Yatırımları iyi olmalı. Ek olarak yüksek hisse senedi fiyatlarını da kriterlerinize katabilirsiniz. Ama bazen hisse senedi fiyatı düşük olan iyi büyüyen şirketler de bedelsiz sermaye artırımına gidiyor. Bedelsiz potansiyeli de öz kaynaklardan ödenmiş sermayeyi çıkararak sonra da çıkan sonucu ödenmiş sermayeye bölerek bulunabilir. Temettühisseleri.com gibi sitelerde bu hesaplar sizin adınıza yapılıyor ve size şirket seçiminde yardımcı olabilir. Bazen aracı kurumlar da bu bilgileri sizlerle paylaşıyor. Siz de takip ettiğiniz şirketlerde bu şekilde hesaplama yapabilirsiniz. Kısaca örnek bir bilanço üzerinden bakabilir ya da aracı kurumların sitelerini kullanabilirsiniz. Şimdi biz şirketimizi inceleyelim. Bunun için bu sefer Ata Yatırım'ın sitesine gidiyorum. En yüksek bedelsiz potansiyeli olan şirketlerimizden Egean yani Ege Endüstri'ye bakalım. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi Egean'in hisse değeri şu anda çok yüksek durumda. Bir hisse senedinin bedeli 6000 TL'ye ulaşmış durumda. Egea'nın sermayesine baktığımızda da 3 milyon 150 binlik bir sermayesi olduğunu görüyoruz. Bu sermayeye artık İstanbul'da 2+1, 3+1 bir ev anca alınıyor. Oldukça düşük kalmış. Öz sermayesi ise 1,5 milyar TL seviyelerine ulaşmış durumda. Karşılaştırdığımızda sermayesi oldukça düşük kalmış. Piyasa değeri ise neredeyse 19 milyar TL'lere ulaşmış. 3 milyon TL'lik bir şirketimiz var ve piyasa değeri 19 milyar TL. Sermayesi oldukça düşük kalmış. Diğer kriterlerimize bakmak üzere Ege'nin raporuna bakalım. Egean otomotiv yan sanayi sektöründe bulunan bir şirketimiz. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi sürekli büyüyen bir şirket. Öz sermayesini de yine aynı oranda arttırıyor. Direkt gelir tablosu ve bilanço analizine baktığımızda da şirket net karını bir önceki yıla göre %140 arttırmış. Satışları da yine aynı şekilde %127 oranında artmış. Yine şirketin öz sermayesi de son bir yıllık dönemde yaklaşık %92 büyümüş. Ekranda da gördüğümüz gibi ve bilanço analizinde de incelediğimiz gibi şirketimiz devamlı büyüyen bir şirketimiz. Sermayesi küçük kalmış, hisse senedinin fiyatı çok yüksek kalmış, sürekli büyüyor, sürekli satışlarını arttırıyor, karlılığını arttırıyor ve öz kaynaklarını da arttıran bir şirket. Dolayısıyla da bedelsiz potansiyeli için çok uygun bir aday şirketimiz olarak karşımıza çıkıyor. Sizler de benzer şekilde kriterlerinize uyan diğer hisseleri yorumlayabilirsiniz. Yorum kısmında sizler de incelediklerinizi paylaşabilirsiniz. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım herkes en doğru şirketlerimize en iyi yatırımlarını yapar ve karşılıklarını fazlasıyla alır. Sorularınız olursa lütfen yorum bölümünden sormayı unutmayın. Burada istediğiniz yeni videoları da yazabilirsiniz. Umarım bu videomuzda özellikle borsa piyasalarına yeni giren yatırımcılar açısından bilgilendirici olmuştur. Vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Unutmadan kumar oynamıyor, yatırım yapıyoruz. Güvende kalın.